Geç gelmedi ki. Geç geldi.
Beşinci nota. Şu notada Avrupa fünun ve medeniyeti eski Said'in fikrinde
Benim midem kazındı o sırada. Ben nasıl ben?
bir derece yerleştiği için yeni Said hareketi fikriyede seyrettiği zaman Avrupa'nın fünun ve medeniyeti seyahatı o seyahat-ı kalbiyede emraz-ı kalbe inkılap ederek ziyade müşkilata medar olduğundan bir mecburiye yeni Said zihnini silkeleyip muzahraf felsefeyi ve sefih medeniyeti atmak istersen, isterken kendi ruhunda Avrupa'nın lehinde şehadet eden hissiyat-ı nefsaniyeyi susturmak için Avrupa'nın şahs-ı manevisiyle bir cihette gayet kısa, bir cihette uzun gelecek muhabereye mecbur olmuştur. Yanlış anlaşılmasın, Avrupa ikidir. Birisi İsevilik din hakikisinden aldığı feyiz ile hayat-ı içtimaiye-i beşeriye nafi sanatları ve adalet ve hakkaniyete hizmet eden fünunları takip eden birinci Avrupa'ya hitap etmiyorum. Belki felsefe-i tabiiyenin zulmetiyle medeniyetin seyyiatını mehasin zannederek beşeri sefahete ve dalalete sevk eden bozulmuş ikinci Avrupa'ya hitap ediyorum. Şöyle ki, o zaman o seyahat-ı ruhiyede mehasin-i medeniyet ve fünun-u nafiadan başka olan malayani ve muzır felsefeyi, muzır ve sefih medeniyeti elinde tutan Avrupa'nın şahs-ı manevisine karşı demiştim. Bil ey ikinci Avrupa, sen sağ elinle sakim ve dalaletli bir felsefeyi ve sol elinde sefih ve muzır bir medeniyeti tutup dava edersin ki beşerin saadeti bu ikisi iledir. Senin bu iki elin kırılsın ve şu pis iki pis hediyen senin başını yesin ve yiyecek. Ey küfür ve küfranı dağıtıp neşreden bedbaht ruh! Acaba hem ruhunda hem vicdanında hem aklında hem kalbinde dehşetli musibetlerle musibetzede olmuş ve azaba düşmüş bir adamın cismiyle zahiri bir surette aldatıcı bir zinet ve servet içinde bulunmasıyla saadet mümkün olabilir mi? Ona mesut denilebilir mi? Aya görmüyor musun ki bir adamın cüz'i bir emirden meyus olması ve vehmi bir emelden ümidi kesilmesi ve ehemmiyetsiz bir işten inkisarı hayale uğraması sebebiyle tatlı hayaller ona acılaşıyor, şirin vaziyetler onu tacip ediyor. Dünya ona dar geliyor, zindan oluyor. Halbuki senin şehametinle ve kalbinin en derin köşelerinde ve ruhunun ta esasında dalalet darbesini yiyen ve o dalalet cihetiyle bütün emelleri inkıtağa uğrayan ve bütün elemleri ondan neş'et eden bir biçare insanı hangi saadeti temin ediyorsun? Acaba zail, yalancı bir cennette cismi bulunan ve kalbi ve ruhu cehennemde azap çeken bir insana mesut denilebilir mi? İşte sen biçare beşeri böyle baştan çıkardın, yalancı bir cennet içinde cehennemi bir azap çektiriyorsun. Subhaneke la ilme lena ma allamtena inneke entel alimul hakim. Fatih.